Daha denge pozu yapalım. Sonra sırt üstü yatacağız bir süre. Şimdi sağ ayağımızı getirelim. Kasığımıza şuraya koyabiliriz. Dizimize sadece baskı yapmasın. Şurada bile dursak bu da bir denge pozu. Kasığımıza buraya yerleştirebiliriz. Diğer dizimiz bükülü olabilir. Çok güzel. Ve bir ağaç olduğumuzu hayal edebilelim. Nasıl bir ağaç olmak <laughs> isterdik? Herkes kendi pozunu yapsın. İçinden ne gelirse. Böyle olabilir, böyle olabilir. Nefesler aksın burada. Bir noktada odaklanalım. Nefes al. Nefes verirken yavaşça ayağımızı çözelim. Şöyle bir sallayalım. Oh, çok güzel. Diğer bacağımızı da yerleştirelim. Belki bu tarafımız başka bir ağaç olmak istiyor. Onu da olabiliriz. Nefes al. Nefes verirken tekrar çöz ayak.